Biblolar, ben fotoğraf çekimine geldim. Kız kakası. Kız bunlar ne, Allah seni kahretmesin karı. Benim ah sola. Çok güzel bir projeyle geliyorum. Daha çok güzelim. Hepinizi yurt dışı alışverişinden kurtaracağım. Açık olay bir çekim yaptık. Yakında geliyor. Ben yine Kütahyalarca, porselenlerce, tabaklarca. Ay şoför bey de bakıyor şaşırdı. Ne oluyor diyor. Ne çatal bıçağı diyor. <laughs> Ay bu arada ben her gün böyle afiş paylaşmayayım dedim. Kendi kendime. Ben bu ay Tekirdağ, Çeşme, Bodrum, Ayvalık, Kuşadası, İstanbul'larca turnelerce diye aylık bir takvim düzenledim yani ona göre bilin yani nerede eğleniyoruz, kimlerle eğleniyoruz yani coşuyoruz, kopuyoruz, happy hour'lar, kulüpler yani. Ha şimdi siz bu takvimi nereden göreceksiniz de bulacaksınız da geleceksiniz. Hı? Instagram'da biblolar. Şimdi diyeceksiniz ki senin Instagram'ın ne? Birçok Samet Liçina var diye bulamıyorsunuz, yazıyorum hemen. Aşkım kakası! Samet! Allah! Günaydınlar. Ege aşkım. Neredesin Ege? Aşkım Ege. Nereye? Of, sana kurban olurum ben. Oh. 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 Ay ben doğursam bu kadar severim. Ben doğursam bu kadar severim. Oh. Oh. Ay biz koştur koştur gel. Ben on iki elli beşteki Bodrum uçağın on bir elli beş saat. Koştur koştur haldır huldur hadara hudara koş gel yetiş. Rezalet. C I P'deki kadın demez mi? Samet Bey bugün erkencisiniz. Dedim ki kız ne diyorsun ayol? Ne erkeni dedi. Rahat dur kız titrek. Rahat dur aşkım. Oh. Neyse biz şimdi Bodrum Sebastian Happy Hour'dayız. Gece de Kuşadası Port'tayız Niki'de. Yeni bir Silivri yolculuğu sona erdi. Hoş bulduk Silivri. Bir buçuk saat kız C I P'den uçak.